Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, ablamla birlikte ve benimle birlikte ikimizi ne kadar tanıyoruz videosu. Arkadaşlar benim edit kanalım var. Şöyle Editör yedi arkadaşlar. Size de göstereyim. Arkadaşlar şöyle Editör yedi kanalı. Ed, Edi, Editör yedi birleşik arkadaşlar. Şöyle abone oluyoruz. Şöyle üstüne basıp tümü diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yapıyoruz yani. Arkadaşlar ondan sonra işte şu an ablamla taş kağıt makas yapacağız. Hadi. üç. Yeah, yendim. Bunu seçtim. Size de göstereyim şöyle. En sevdiğimiz yemek.
Yazalım.
Ablamınkini yazıyorum ben. Yaz.
Ben de yazdım.
Göstereyim. Mantı arkadaşlar.
Mantı değil mi?
Evet.
Ben bir an mantar dedin sandım. Muhammed Emir'inki de pizza.
Doğru. İkimize de artı koyuyorum.
O zaman şimdi
Şöyle arkadaşlar ikimize de artı koydum.
ben de seçiyorum.
Seçti ablam da.
Evde kullanmayı en sevdiğimiz eşya.
Evde mesela salıncak.
Mesela.
Tamam.
Hmm, Muhammed Emir'in ne olabilir? Bence seninki de budur ya.
Bence seninki iki tane şey var. İnşallah doğrudur diyoruz ve gösteriyoruz. Yatak.
Ben de salıncak yazdım. Senin neydi?
Yatak.
O zaman bana eksik koyuyorsun, kendine de eksik koyuyorsun çünkü benimki salıncaktı. Ve ben salıncağı da yatak olarak kullandığım için.
Yeni kağıdımıza geçiyoruz. Uçtu kalem. O zaman ben çekiyorum.
Hı hı.
En sevdiğimiz araba.
Tamam.
Mini Cooper arkadaşlar.
Evet. Benimki Mini Cooper. Muhammed Emir'inki de Supra.
Supra. İkimize de artı koyuyorum.
Yalnız berabere gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben çekiyorum.
Evet çek. Bunu çekti.
Taşınma seçeneğimiz olsa hangi şehre taşınırdık?
Ankara.
Evet, Ankara. <laughs>
İkimize de artı koydum.
Evet, eşit gidiyoruz hala.
Arkadaşlar bu arada Ankara yani Anıtkabir videosunu da izlemeyi unutmayın.
Evet, o da çok güzel bir video oldu.
Evet.
Muhammed Emir seç.
Seçiyorum. Ben şunu seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. En sevdiğimiz meyve.
Ben.
En sevdiğimiz meyve. Şimdi iki tane var. Ama arasında kalıyorum.
<laughs> Aa, senin de iki tane var. Ben şu an arasında kaldım ama yaz, yazıyorum ya.
Bu arada düşündüğün değil.
Ne düşünmüş olabilirim?
Karpuz ya da çilek.
Evet, ikisinden biri.
Değil bu arada.
İkisi de mi değil? Yapacak bir şey yok.
Sence? Seninki?
Paşa paşa eksimizi alacağız.
<laughs> Arkadaşlar. Kapı çaldı. O zaman biz bir geliyoruz.
Biz bir bakalım o zaman.
Arkadaşlar biz yazdık, hemen gösterelim. Ben çilek yazdım.
Ben de karpuz yazdım.
Bu yanlış.
Benimki de yanlış. Benimki karpuz.
Benimki ne söyleyeyim mi?
Hı.
Şeftaliye bayılırım. Hadi çekiyorum.
Ay.
En sevdiğin futbolcu. İyi de karpuz meyve değil ki.
Meyve. Delirdin mi?
Sebze değil mi lan?
Saçmalama.
Hadi yaz.
Yazdım.
Icardi.
Ronaldo.
Doğru.
Benimki de doğru.
Berabere gidiyoruz ha.
Hmm.
Hadi çekiyorum.
Hı hı. Ay sıra bende.
He.
Neyse alayım onu, ben çekeyim. <laughs>
Açmadım zaten.
Hı hı. Kullanmayı en sevdiğimiz uygulama.
Unuttum seninkini. Hı.
Zaten bilmemen gerekiyor.
Yazdım.
Tabi yazdım ben.
WhatsApp yazdım ben de.
YouTube'dan WhatsApp. Doğru sayalım bence.
Bence de. Bu aralar herkese yazmış olduğum <laughs> uygulama.
En sevdiğin içecek.
Benim kesinlikle bu. Ay ben kendiminkini yazdım. Seninki ne ki? Neyse yazalım.
Yazdım.
Ne?
Doğru. Hı. Karpuz suyu.
Karpuz suyu mu? Saçmalama.
Çilek suyu muydu?
Hayır.
Ne?
Kahve. Senin bunu biliyor olman lazım. Ben her dakika kahve içiyorum.
Tam benimki ne?
Kola.
Hayır.
Ne?
Müzik. <laughs> Oralet.
Ya hayır, ben bunu saymam. Sen daha önce hiç oralet bile içmedin.
Ama onu seviyorum.
Hayır ya.
Bu arada kola da değil, su.
Yine eksi de yani.
Ben de eksi.
Sen de eksi.
La berabere gidiyoruz biz. Tamam arkadaşlar. Son iki tane kaldı. Tamam, birini sen çek, birini ben çekeyim.
Tamam ama öyle yapmayalım ya. Sırayla gene çekelim.
Tamam sen çek.
Karışıklık oluyor.
Şöyle kaçtı.
Gerek yok bence ama. Bu ne lan? Sen böyle mi yazdın?
He, en sevdiğin şehir.
Hmm. Yazalım. Ha, seninkini yazacağız değil mi? Bence.
Yazdım.
Söyle.
Ankara.
Hayır.
İzmir değil.
Evet.
Unuttum.
Seninki Ankara. Değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Bana artı sana eksi.
Çevirmem lazım.
<laughs>
Ben çekiyorum. En sevdiğin oyun türü.
Hmm.
Bence telefon oyun türü olsun.
Ama benim telefondan hiç oyunum yok oynadığım.
Tam yine de birini söyle.
Ama ben oynamıyorum yani, sevmiyorum da.
O zaman aşağıda.
Ben aşağıdan oynamıyorum ama sen biliyorsun.
Ben seninkini biliyorum.
Yani. O zaman senin de aşağıda oynadığını yazıyorum ben.
Hayır hayır, sevdiğimizi. Voleybol.
Ama böyle bir ben, spor türü değil ki.
Ama söyledi.
Seninki de futbol o zaman.
Evet.
Tamam, ikimize de artı koy.
Bir puanla ablam yendi.
Bana bir alkış lütfen. Teşekkürler, teşekkürler.
Tebrikler.
Oh! Ben tebrik ederim. Güzel yarışmaydı.
Bu ne?
O zaman videomuzu sonlandıralım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bye.